Merhaba, ben Profesör Doktor Mustafa Uysal. Boy uzatma nasıl gerçekleşiyor? Boy uzatma ameliyatı temelde bir kemik doku ameliyatıdır. Kemik dokular kontrollü bir şekilde yumuşak dokulara ve kemik dokuya hasar vermeden kesilir. Kemik uçlarına günde sıfır nokta yetmiş beş ila bir milimetre oranında bir gerilim uygulanır. Bu gerilim uygulanırken kemik kendini iyileştirmeye çalışır. Kemik bir yandan iyileşirken bir yandan da bu gerilim sayesinde uzar ve istenilen uzunluğa gel-, gelindiğinde uzatma sonlandırılır. Ve böylelikle kemiğin boyu uzamış olur. Boy uzatmada hangi teknikler var? Boy uzatma cerrahisinde kullanılan teknikleri gruplayacak olursak üç grup altında inceleyebiliriz. Birincisi klasik Ilizarov tekniği. Bu teknikte bacağa dışarıdan çember şeklinde konulan halkalar e, vasıtasıyla yapılan tespitle uzatma gerçekleştirilir. İkincisi kombine teknik. Bu teknikte hem içeriden ve hem dışarıdan konulan implantlar yardımıyla uzatma gerçekleştirilir. Üçüncüsü ise motorize çivi tekniği. Bu teknikte bacağın dışına herhangi bir cihaz yerleştirilmez. Bütün implantlar kemiğin içerisinde dışarıdan görünmeyecek şekildedir. Kombine teknik nedir? Bu teknikte uzatılmak istenen kemik hem içeriden bir çivi yardımıyla desteklenirken hem de dışarıdan bir eksternal fiksatör yardımıyla tespit edilir. Bu teknikte fiksatör uzamaya yardımcı olur, içerideki çivi ise destekleyici görevdedir. Uzama bittikten sonra dışarıdaki fiksatör çıkartılır ve içerideki çivi kilitlenir. Böylelikle uzama sırasında fiksatörlü geçirilen süre azaltılmış olur. Manyetik motorize çivi tekniği nedir? Bu teknik diğer teknikler arasında en güncel ve en konforlu olanıdır. Hastanın ekstremitesi dışında herhangi bir cihaz bulunmaz. Bu nedenle hasta konforu en yüksek ve komplikasyon riski en az olan teknik budur. Burada kullanılan çivi birbiri içerisinde geçmeli, teleskopik ve manyetik alan uygulandığında kendi içerisinde uzayabilen bir çividir. Burada hasta dışarıdan kendisi bu uzatma alanını uygulayarak çivinin uzamasını sağlar.